Fero'nun yeni şarkıları açıklamaları ne diyorsun? Ya abi dinledim Fero'nun yeni şarkıyı da. Gene son 3-4 parçaya göre yaptığı iyi ama hala kötü. Yani şey yok yani, Fero'yu ben önceden çok severdim. Ya şarkılarını ha insan olarak hala okey severim. Niye böyle bir rahatlık vardı adamla. Yani yiyorsunuz iyiyim. Ben hani istediğim böyle eğlenceli müzik yapıyor. O böyle o şey gitmiş ki böyle adam böyle bir gergin yani. Bir böyle bir gerginlik var böyle Fero'da, anladın mı? Bilmiyorum yani, o yüzden beni sarmıyor yani. Sion varken de Jace olmaz ya. Ay nasıl Darius Angle diyecektim. Darius'u kendim banladım. Gelsin mi GP? Rumble mı istiyor bizim takım? Rumble alayım, adamlar full MR kassın, FF atalım, öyle mi? Daha mı iyi sizin için? Şu biraz GP oynayarak main char'a GP'yi mi hazırlasak, ne diyorsunuz? Solar 05 Bakka. Bütün skinler de var yalnız char'da ha. Bununla oynayayım ya, canım bunu istiyor. Beni ya ne güzel Smurf kasıyordum. Güzel böyle win rate ile ilerliyordum. Çerezden dua attım o hesapta. Bütün hepsini kaybettik. O char'da oynayasım gitti. Tekrar intaca geçtim. Barbaros GP bence en kötü GP skin'i ya. Oh. Oh. Bence lose boyun. Picklerimiz iğrenç. Anivia, Kartuş, Xerath. Bok yani. Smurf Vayne'den lose kokusu geldi değil mi? Çerçevesiz. <laughs> Doran Shield iyidir. Bak bu GP'nin abi makarası ne biliyor musun? Yani oynanılabilir hale gelmesini istiyorsanız bu char'ın chat'i, ilk base'de o Sheen'i alacaksın yani. Almıyorsan 10 dakika falan oyunu oynayamıyorsun. Ben bir şurayı bir alayım da şu çalıyı. Doran Shield ya genelde Doran Shield tercih ediyorum ben GP ile. Ya çünkü istediğim lane'de kalıp Sheen'i almak. Mesela bu matchup'ta Long Sword alabilirim. Aslında çok da zorlanmayacağım early'de. Gördün mü o adam benim varili? Tamam. İlk iki wave'i şöyle düzgünce bir kulenin altına sokarsak. Böyle bir tane daha vuramazsak tutacağız. Şimdi şu wave'i benim kulenin altına sokmam lazım chat'im. Tamam. Bak mesela şu ana kadar aslında pek de iyi oynayamadım burayı. Ya canımın bu kadar azalmaması lazımdı yani anlayacağınız. Wave'i bekleyelim gelsin. Varil'i hemen vurmayacağım bu arada. Nasıl da banlıyor?
Tamam, hemen şimdi bir base atayım. Bu güzel oldu. Sheen'imi aldım yani ve görevim bitti. Bozmaz inşallah beni. İyice bir canımda olsun. Süper oldu mesela, anladım. Sheen'i aldım mesela. Ha, şimdi ölebiliriz. <laughs> Temel Reis'e benzetiyorum ya bir de bu skin'i. Adama vuracağım şuradan. Tamam. Kha'Zix Mazix de yok. Şu an iyiyiz. Şu an mesela güçlüyüm. Darlamam lazım adamı. Artık bir de Q atmaktan da korkmamam lazım. Tamam, kırmayacağım overall'i. Biraz geç bastım. Şöyle bir Q daha attım. Aslında bir base alabilirim. Niye diyeceksiniz? Adamın da hala TP var. Eğer ki burada biraz durursam adam bana böyle bir Q daha atıp dönüp TP atarsa şu anki hani base alma opsiyonumu kaçıracağım. Manam da zaten bok gibi kullandım manayı. Bak bu adamın yaptığı hareket çok cahilce bir hareket. Biliyor musunuz? Tam bir özürlü yani lavuk. Neyse, ben biraz gold kastım. Aslında fena da olmamış olabilir herifin yaptığı ya. Adam dümenden plate aldı. Fena olmamış olabilir yani adamın yaptığı. Lavuk şimdi biraz item alıp gelecek. Bu AD Sion mu oynuyor? Ghost neyin tribi ya? Hadi oğlum. Hadi be. Dur be. Bu bayağı sıkıntı şu an. Şu an bence gank ya bu adam. Ben öldüm. Oy. Allah yalandan güzel kesti. Şu adamın şeyine de vursana ya. Aynen, pushla babuş, pushla pushla pushla. Girmeyecek ki ama wave. Neyse, ben bir base daha almak zorundayım şu an. Bak alıyorum ama adam hiçbir şey alamıyorum. Şimdi gelen wave'i lavuk yine tek atacak. Gene plate almış olacak, biliyor musun? Hani şu anki sıkıntımız eyvallah kill alıyoruz ama hep ucundan aldığımız için. Sion OTP'ler de fena baydırıyor beni ya. Bak adam yine alacak yani onu. Hani bir şeyi fark etmedi, anladın mı? Gerçi Ghost'u falan yok enayinin ya. Öyle. Kayna bırakayım o olsun. Bir şey almam lazım karşılığında. Bir şey alamayacaksam. Adam o wave'i almadı değil mi? Tamam. Gelen wave'i hızlıca bir pushlarsam bu sefer de TP'si yok ama şimdi adam bir de dönüp ultiyle gelebilir, anladın mı? Öyle bir sıkıntı var. Birazcık plate almam lazım. W'mi de içeyim.
Gel lan Kayn. Hani Kayn geliyordu ya. Dedim belki de. Ha öldü. Kayn da öldü. Ha helal lan. Var mı el? Bu Kayn da böyle bir şeyleri sanki bir yanlış yaptı ya. Öyle bir vibe geldi mi size de? İlk de varili patlatmasam böyle heyecan yapıp God form. Ha gerçi Kayn dönüşmemiş, Kayn da yaramıyor be babuş. Şu double buff'ı almak lazım biliyor musun? Ben de böyle bir hızlıca bir... Onu yapıyordu işte, benim char da onu yapamaz yani, anladın mı? Gitsem Kha'Zix gelip beni bilir yani. Ulti atsam mı acaba ya? Onu atayım ya. Şey var yani, şu var ya. Gerçi onun da stack'ini aldım herhalde ya. Boşa olmuş olabilir ulti. Asist aldık günün sonunda ama pek de yaramadı. Ya şuraya gidip farm yapmak istiyorum ama. Bakayım bizim kuleye. Lavuk'ta TP olmaması lazım. Bak Kha'Zix'te o bot side'da. Abi bu oyundan ne? Mesela ben şu Sion'u oynasam hani gram zevk almam yani. Çünkü zevkli değil yani. Ama takılsın. Zevk alır mısınız siz? Oy 200 oldu, yanlışlıkla aldım. Gördünüz mü? <laughs> Kayn çıldırdı ya pezevenk. Böyle Q'ları artık bir vurmaya bir başlayalım ya. Baksana lavuğa ya. Vallahi ben ona bir şey yapamam biliyor musun? Sen takıl. Böyle gidip bir Q koyayım be. Koş koş gel koyalım Herald'ı, bırak ya. Dur ben şundan bir first strike kasayım da. Koy abi bakalım yani dalgamıza. Da adam Kassadin'le ilk kuleyi aldı, gördünüz mü mevzuyu siz? Bu eşeklik, bu eziklik halis mi? Git onu da vurdur baba, kaçsın inceden. Hadi. Hadi lan Şarat. Şarat hadi oğlum. İyi öldü. Şunu satıp. Oy yalnız dakika 12 2 itemim. Ama gene 13 levele kadar fight'a gitmememiz lazım çetim. İyi gitsin. Yon nerede bilmiyorum da ilerleyeceğim. Kha'Zix de fed oldu ya. Şimdi iki tane varilim falan yokken hani birazcık şimdi varilimi minyonlara koyarsam böyle biraz bir vurayım da şeyim gelsin. Killer bir inceden dönsün yani, anladın mı? Golemi alamaz mıyım? Golem biraz aç gözlülük burada. Deneyeceğim ama.
Attım base'e. Ultim yok. Ha, Kha'Zix orada. Bunun ghost'u geldi ama. Aynen. Bununla biz boşa vakit kaybediyoruz şu an. Adama yani laf atıyorum ama adam şu an iş yapıyor yani, biliyor musunuz? Hani herif iş yapıyor. Kassadin'i bilmem lazım. Şimdi Kassadin tapa mapa geliyorsa. Geldi, ben öldüm. Belki ölmem. Ölmedim, güzel. Of, First Strike'tan da köpek gibi gold aldım ha. Çatır çutur vurdum ya pezevenge. Ben bence üçüncü de kollektöre gideyim babuş. Çünkü bak adamlar çok kırılgan böyle Vayne, Kassadin, Kha'Zix. 13 levelde olunca hani kolektörü falan aldığım senaryoda ultiyi attım sana. Geliyorum oğlum. O ne oldu lan adama, yok oldu. Heyecan yaratma oğlum Kassadin. Aferin boktuş. Taptan turretları falan açtık yalnız. Bunu öldürelim de wave'i almasın ya. Şu an ben bayağı vururum ama tek de yerim Kha'Zix'ten. Ama yeter abi, niye yani? Niye öyle yapıyorsun ki? Yani gitmene gerek yok yani bot lane'e. Şimdi onca vebali şartları şadil değil. Para lazım ve de acil değil. Drama drama ödüm koptu biri geldi diye. Bak şu an abi char oturdu. We need group. If we not, they will hunt us. They have Kassadin Kha. Go mid, go mid together. We have good poke. İler götlerini. Berbat. O da flash attı enayi. Aha ikili varil, ah be. Yürürken ananı öyle adamı öldürsem kopmaz mıydınız chat? Dörtlü varille. Ha? Yürü yürü gel gel bitir. Ni top. Herald bozuldu, gördünüz mü? Siz mevzuyu. Gel abi gel gel. Benle gelin. Bak benimle birlikte oynayın siz. Siz bize kimse bir şey yapamaz yani.
Alistar'a tek attım. Abi Q'ya basıyorum. Silahı kaldırmıyor. Oğlum niye kaldırmıyor la? Sanki böyle ayarda bir sıkıntı varmış vibe'ı var yani. Abi niye bas? Oğlum space'e basıyorum diye mi oluyor? Hah. Adam yok ya, olur. Oyun bitiyor tapta. Onu bir tutsanıza ya size zahmet. Oğlum ward attım sana öküz çocuğu. Tam bir öküzsün la. Adam göre göre öldü. Alsın ne olacak ya. Olar da bitiremez herhalde oyunu. Bitmez ya. Baron'u da alalım. Bence okey. Heat Bow da bitti. Ve öldürelim ya şunu. Tamam. Buradan bırak ben birazcık stack alayım. Buna var ya flash Q yaparsam ölür ha. Bitiremez miyiz ya oyunu? Gel. Gel gel geri gel. Of. O Vayne'in yediği teki. Hadi be. Öldürüyordum Kassadin'i de ha. Aha multi multi biri ölür mü? İyi. Kassadin öldü, güzel oldu. Sırt yaran plank. Buraya da ben bir TP'yi bir atayım bakayım ne oluyor. Helal oğlum. Bitirelim ya oyunu. Gel gel biter bu oyun gel. Harbi biter bu sefer. Güven bana. Ha bizim adam öyle intlerse bitmez ama onu söyleyeyim sana. Aha kas. Kim var? Yakalayamadık. Kim geldi? Kha'Zix geldi. Bunun şeyini al.
Evet. Vural vurursam analarını. Abi günde bir kolye yumurta yesem Ronnie Coleman gibi olur muyum? Oo, bir tane de hıyar sok 10 numara olursun ama. Ebedi mantıksız mı? Şey alınca ebedi alınmıyor abi. Navori Quick Blades alınınca. Bir de bu item tam GP'lik item yani. Ama bazı bu yok ya. Infinity devri bitti Gangplank'te.
An ally has been slain.
Evet, Kassadin 16 oldu. Yemeğe biz başladık inceden. Abi ona gelemeyeceğim. Benim şunu alma. Kartuş sen malsın abi ya. Yapacak bir şey yok yani.
An ally has been slain.
Abi gel girelim şu barona, gel gel. Gel force force. Force force. Force ya, direkt force'la gel. Gel abi. Ha sen diyorsun ki bu çocuğu.
Been slain.
Aha öldü. Aha anasını.
Been slain. Killing spree.
Nigo gidecek ya. Tamam. Botu vereceğiz ama onun karşılığında. Ben bu barona tek atarım ama onu söyleyeyim size.
Destroyed.
Yo. Ölür herhalde. Salağın flash'a bak kaynım. Botu satıp GA falan alsam var ya. Abi dümdüz gitmemiz lazım, dümdüz. Aynen, bir de Alistar'a mı attı ultiyi eşeğin evladı ya. Anası günün, bravo.
An ally has been slain.
Güzeldi. Güzel bir solo lose oldu. Teşekkür ediyorum.
An enemy has been slain.
Ölür mü?
Enemy.
Böyle wave'le gitsek o da mı olmaz?
Enemy double kill.
Ben tek kaldım. Varilim de yok. Buradan belki biraz stack alırsam. Anca bu kadar oldu. 5 kişi gitmeyi beceremiyoruz abi. Yani 5 kişi gitsek ya bütün sorun bitecek. Ha 5 kişi gidemiyoruz ama. Anladın mı mevzuyu? Ya gitsek her şey çözülecek. Her şey. Aslında var ya, diyorum ki şöyle yapayım bir de ya. Artık bunun verdiği shield bir şey yaramıyor ya. Ya hep bak sadece grup yapacağız. Baronumuz vardı. Adamlar ya arada dursak Kassadin Kha'Zix avlayamayacak bizi.
Onu söylemeye çalışıyorum da takıma anlatamıyorum derdimi yani. Şimdi de benim char yürümeyecek abi ya. Şimdi de char yürümeyecek yani, anladın mı? Güzel ama şey damage yaparım ya. Bak abi ne gerek var şimdi orada olmanın ne mantığı var yani.
An enemy is unstoppable.
Bize gel, bize gel, bize gel, bize gel.
An enemy has been slain.
Buraya gelemiyor muyuz?
Slain.
Ben yalnız bu Drake'i çalarım ha.
You have slain an enemy. Enemy dominated.
Aa, itemi mi? Ölmem herhalde. Lavuğa ulti atsam şöyle şuraya. Evet, oraya bakarken öldük. Prowler'ı kullanamadım bir türlü. Prowler'ı kullandırıp şöyle sırtından böyle bir kesik alsam şöyle Kassadin'in. C'yi tekrar satalım bence. Kartuşumuz yoktu bir de fight'ta. Drake'i de verdik. Keşke Drake'e acele etmeseydim. Acele ettim mal gibi. Ionians botu çekelim biz geri. Prowler yüzde patlayabilir ama onu ben söyleyeyim size. Yo mu da olabilir. Niye olmaz? Ben siz oynamayın. Wait me. Wait me and group please. Spy adamlar da mal. Sion salağı bıraksa zaten Kassadin var adamlarda. Kassadin Vayne late game oldu yani artık. Ben tutacağım o Sion'u. Sion da artık tutulmayacak bir kalibreye geldi be babuş.
Killing spree. Enemy double kill. Godlike. An ally has been slain. An enemy has been slain. You have slain an enemy.
Bu adam beni yakalayacak mı? Kassadin geliyor. Lavuk bir de geldi oraya ward at. Ya anasını. Herhalde biter mi? Vayne ölü. Make sure 9x JG top. Refuse to do nation end. Tutfu you solo lost with Anivia. Crush Diamond 4 players Sutfu. You are not my level, sorry. Don't talk.
Your inhibitor has been destroyed.
Kötü koyduk. Bitmedi bir şansımız daha. Benim levelimde değil yani, anladın mı? Benimle konuşmak için benim levelimde olması lazım Ardam. <laughs> Baksana sen kartuş OTP çocuğusun oğlum. Bak buraya bak, buraya bak. Kör kör kör. Aç gözünü, aç gözünü, aç aç ağzını. Bak oğlum buraya. Bak bak, vur adama. Bitirdi Sion. Hadi geçmiş olsun.
Adamı öldürsek adam yine bitirecek oyunu, onu söyleyeyim ben size. Bir CC MC lazım da o da yok. Kayn'ın azıcık kafası bassa hani adama ölüyordur, ölüsüne W atayım der ama onun da için plat işte adam, anladın mı? 250k loz basmışım. Bas abi 500k bas yani. Bu oyunun onu hak ediyor. 92K damage atmışım. Anlık. GG.